Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis, pratik bir kahvaltılık tarifiyle geldim. Eğer sizler de benim gibi patatesi ve pizzayı seviyorsanız bu tarife bayılacaksınız. 10 dakikada hazır patates pizzası tarifi. Kullandığım malzemeler videonun açıklama kısmında mevcuttur. Ben pizzamı 28 santimlik tavada hazırladım. Bunun için 3 adet orta boy patates yeterli gelmektedir. Patateslerimizi yıkayıp kabuklarını soyuyoruz. Sonrasında patatesi çok ince olmayacak şekilde dilimliyoruz. Yarım çay bardağından biraz az yağı tavamıza alıp kızdırıyoruz. Patatesleri tavamıza alarak orta ateşte kızartıyoruz. Patateslerimiz kızarırken 2 adet yumurtayı uygun bir kaseye alarak üzerine tuz ekleyip çırpıyoruz. Patateslerin üzerine de az bir miktar tuz serpiştiriyoruz. Bir tarafları kızaran patatesleri ters çevirip diğer taraflarını da kızarmaya bırakıyoruz. Patatesleri kızarttığım yağ miktarı gözüme fazla gözüktüğü için yağın bir kısmını aldım. Kızaran patateslerimizin üzerine yumurtayı ekliyoruz. Yumurtayı tavanın her yerine eşit miktarda dağıtmak için biraz sallıyoruz. Yumurtalar tam anlamıyla pişmeden üzerine sucuğu ilave ediyoruz. Yumurta çok hızlı piştiği için ben sucuğu eklerken biraz geciktim. Çok az gecikmiş olsam dahi pizzam lezzetinden bir şey kaybetmedi. Sucukların üzerine dilimlediğimiz kaşar peynirini ve siyah zeytini ilave ederek tavanın kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte kaşarlar eriyinceye kadar pişiriyoruz. Siz pizzanıza biber, domates, mantar ve benzeri şeyler de eklemek isterseniz öncelikle onları ayrı bir tavada kavurun. Çünkü bu şekliyle pişmez, diri kalırlar.
Kaşar peynirimiz görmüş olduğunuz gibi çok güzel erimiş. Son olarak üzerine pizza tariflerinin olmazsa olmaz baharatlarından kekiği ve kırmızı toz biberi ekleyerek son şeklini veriyoruz. Pizzamız gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede hazır oldu. Eğer sizler de tarifimi denerseniz duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Paylaşımlarımı faydalı buluyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.